Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'ye karşı uzun zamandır düşmanca bir tavır sergileyen İran basını yine kafa çıkararak tehditler savurdu. İran'ın önde gelen gazetelerinden Etemad, Zengezur Koridoru projesine ilişkin yayımlandığı analizde, projenin bölgesel dengeleri değiştirecek jeopolitik etkilerine dikkat çekti. Tehran Times tarafından da aktarılan değerlendirmede, İran tarafının Türkiye lehine gelişebilecek yeni durumdan duyduğu rahatsızlık açıkça ifade edildi. Haberde, Türkiye'nin yaklaşık bir asırdır Zengezur'a erişim hedefinde olduğu ele alındı. Erivan yönetiminin projeye ekonomik açılımlar açısından sıcak baktığı belirtilirken, analizde projenin asıl işlevinin ticari değil jeopolitik olduğu ileri sürüldü. İran basını, koridorun bölgesel düzeni yeniden şekillendireceğini ve Türkiye ile Azerbaycan'ın Güney Kafkasya'da liderlik iddiasını güçlendireceğini yazdı. Analizde şu ifadeye yer verildi: Zengezur Koridoru, jeopolitik sınırlama için bir araçtır. Yazıda ayrıca, bu gelişmenin Rusya'nın etkisini zayıflatabileceği, İran'ın kuzey sınırlarında stratejik varlığının azalabileceği, hatta İran'ın Karadeniz'e doğrudan erişiminin kesilebileceği iddia edildi. Analizde dikkat çeken bir başka unsur ise şu yorum oldu: koridorun kontrolü Bakü'ye devredilirse, Tahran yalnızca Güney Kafkasya ile değil, Rusya ve Avrupa ile de ticaret yolları üzerindeki etkisini kaybedebilir. Azerbaycan'ın anakarası ile Nahçıvan'ı birbirine bağlayacak Zengezur Koridoru'nun işletmesi, yaklaşık bin kişilik özel bir Amerikan askeri şirketine devredilecek. Şirket, sahada güç kullanma yetkisine de sahip olacak. Ermenistan, Azerbaycan ve Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanan mutabakat zaptı, üç ülkede de resmen onaylandı. Ermenistan, koridor üzerinden elde edilen gelirin yalnızca yüzde otuzunu alacak. Geriye kalan yüzde yetmişlik payın nasıl dağıtılacağı kamuoyuna açıklanmadı. Mutabakata göre, Ermenistan topraklarında Amerikan askeri varlığı konuşlanacak. Ancak bu güçler, resmi Amerikan ordusu değil, özel askeri şirket mensupları olacak. Anlaşmanın yürürlüğe girmesiyle birlikte, Ermenistan'ın Avrupa Birliği ve Fransa ile stratejik ortaklık ilişkilerinde büyük kayıp yaşanması bekleniyor. Anlaşmaya göre, Erivan'ın söz hakkı önemli ölçüde Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolüne geçecek. Gizli mutabakat metnine göre, Ermenistan'ın egemen topraklarının önemli bir bölümünü devretmesine karşın, anlaşmada herhangi bir tazminat hükmüne yer verilmedi. Mutabakat metninde, Zengezur Koridoru güzergahında faaliyet gösterecek özel Amerikan askeri şirketinin, Ermenistan topraklarında ve İran sınırına yakın bölgelerde konuşlanacağı iddia edildi.